Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Ufak bir açıklama yapacağım sizlere. Hem e,
Hem de babası hakkında bir durum bildirim yapalım, bildirelim.
aynen öyle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlarınız var. Biz aynı anda hem üzüntüyü yaşadık hem siniri yaşadık. Sinir kısmını hemen açıklayayım sizlere. Ki ben de yapacağımı bilirim zaten, orası ayrı.
Biraz sesli konuş Merve.
Ee, sesim çıkmıyor.
Keşke mikrofonu takaydın.
<clears throat> Bir dengesiz arkadaşlar sosyal hizmete annemi şikayet etmiş.
Ha ha ha, ben de çok korktum.
He, dur şimdi. Sinir noktamız burası zaten arkadaşlar. Demiş ki işte YouTube'da söylüyorlar. Söylerim. Söyleyeceğim şeyden korksam zaten söylemem.
Yani
Anlatabiliyor muyum? Sadece çorba yediriyorlar. Kurban olduğum Allah ona kim şikayet ettiyse aynı duruma düşürsün. Bakayım ne yiyebiliyor, ne içebiliyor. O zaman fark etsin. Bu adam çorbayı da, he, çorbayı dahi yiyemiyor, suyu dahi içemiyor.
Allah'a havale ettik zaten Merve. Suyu dahi içemiyordu, kaşıkla veriyordum ben.
He. İşte yok kafasını oraya buraya vuruyormuş da, yok eve e, odaya kilitliyormuşuz da, e, dışarı çıkıyormuşuz da. Velhasılı kelam neyse. Sosyal hizmettekiler geldiler. Nasıl bir odada kalıyor? Nasıl bir ortamda kalıyor? Kitli mi değil mi? Çok net bir şekilde gördüler.
Yani o kadar gülünç duruma düşüyorlar ki zaten eğer tahmin ettiğimiz insanlarsa zaten gülünçler.
He. Ve he. Aynen öyle. Hani pisliğinizi her yerde belli ediyorsunuz. Adamlar geldi gördü. Ablacığım diye. Biz diye sadece şikayet üzerine geldik diye.
Benim onlara bir lafım yok ki.
He. Hani he, aynen öyle.
Onlar görevli sadece.
Geldiler, gördüler. Hani nasıl bir odada kalıyor? Ya odada biz bir tane eşya dahi bırakmadık.
Aynen öyle.
Annem anlattı. Böyle böyle sodyumu düşüyor yerlerde sürünüyor. Hemen sosyal hizmette. Çünkü niye? Okumuş insanlar.
Cahil değiller.
Doğrudur dedi. Aynen, cahil değiller. Doğrudur dedi. Ondan sonra neyse onlar gittiler arkadaşlar. Ama ben de yapacağımı bilirim. Benim elim armut toplamıyor. Anladın? Siz bak, beni takipçilerim, benim takipçilerim benim nasıl bir kişiliğe sahip olduğumu çok çok iyi biliyorlar.
İğnenin deliğini, evet. Öğrendiler.
Ha, öğrendiniz beni.
Evet.
Ben bu işin peşini bırakır mıyım? Bırakmam. Benim de elim armut toplamayı, ben de yapacağımı yapacağım tabii ki. Ondan sonra arkadaşlar babamın durumu çok kötü olmuştu zaten. Ambulans çağırdık.
Acile götürdük. Oradan Erbaa'ya sevk ettiler. Erbaa yoğun bakımında bir gece kaldı.
Bir gece mi kaldı, iki gece mi?
Ya bir gece ya iki gece bilmiyorum. Ondan sonra oradan da çok uzak bir yere, şehir dışına sevk yaptılar.
Şehir dışına.
Buradan söylemiyorum.
Evet.
Çok uzak bir yere. Buğra peşinde koşturuyor çocuk. Hiç bilmediği, hiç bilmediği yerlerde baş çıkmaya çalışıyor ve sağ olsun, bak sağ olsun oradaki
Allah razı olsun benim çocuklarımdan. Benim çocuklarım evlatlık görevlerini yaptılar. Ama o şikayet eden insanları Allah'a havale ediyorum.
bir şey söyleyeyim mi?
Rabbim bizi unuttursun da kendi başının derdine düşürsün.
Bak işte böyle pislikler de var. Hiç tanımadığımız ya, hiç tanımadığımız, görmediğimiz insanlardan iyilik görüyoruz arkadaşlar.
Aynen öyle.
Bakın hiç bilmediği, çocuğun hiç bilmediği yerde hani navigasyonla e, otogarın yerini şey yapmış. Orası da tadilat içerisindeymiş. Orada bir tane abla görmüş, demiş böyle böyle sen öğrenci misin demiş. Yok abla demiş, ha böyle böyle babamı yoğun bakıma al. Dedim demiş Tokat ve çevresinde yer yok muydu da sizi buraya kadar sürüklediler demiş.
Yetersizmiş, ne yapak?
He. O da bilmiyorum abla dedi. Burada demek ki yer varmış dedi. Buraya dedi şey yaptılar, gönderdiler dedi. Ondan sonra o abla alıyor onu otogara kadar götürüyor arkadaşlar. Cebine harçlık veriyor. Anlatabiliyor muyum? Hiç tanımadığımız, görmediğimiz bir insan ya. Ki zaten burada da bir tane tekstilde abi var. Sağ olsun. Hep o koşturdu Buğra'nın peşinde.
Allah ne muradı varsa versin.
Allah ne muradın varsa versin.
Sağlıklı uzun ömürler, evine huzur, bereket.
Aynen öyle.
Böyle buram buram yağsın.
Sizlerden zaten, sizlerden zaten arkadaşlar o kadar çok yorum aldım, o kadar çok mesaj aldım, o kadar çok şey aldım ki hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum.
Hepsinden Allah razı olsun. Hepsinden.
Hepinizden Allah razı olsun. Merak ediyorsunuz. Ben de bu yüzden açıklama yapmak istedim. E, şekeri düşmüş, dolaşım sistemi bozukluğu varmış. Onu düzeltmeye çalışıyorlar. Bakayım şu an yoğun bakımda. Dualarınızı bekliyoruz arkadaşlar. İnşallah iyileşir de gelir. Ben işte o zaman, ben işte o zaman beni kimse tutamayacak burada.
Hiçbir şey Merve gizli kalmaz.
Hiçbir şey, he, sosyal hizmetlerdeki ne? Annem demiş ki, kim demiş? Hani gizli demiş, o demiş.
Ha, ben de dostum düşmanım kim bilmiyorum.
Ee, söyleyemiyoruz. He. Ondan sonra ki hiçbir şey gizli kalmaz.
Er ya da geç ortaya çıkacak.
Er ya da geç ortaya çıkar.
İğnenin deliğine girse, yılanın deliğine de girse,
E tabi. Onlar bile Allah Allah dediler, öyle gittiler.
işte her yerde nasıl bir seviyesiz olduklarını gösteriyorlar.
Anlatabiliyor muyum? He. Yani ya şaka gibiler ya gerçekten. Ya ben bu konuda fazla konuşmak istemiyorum.
Evet, konuşma yine de.
Ben gereken yerde konuşacağım başka şeyleri.
Aynen öyle.
Aynen öyle. Şu anda sadece ve sadece dualarınıza ihtiyacımız var arkadaşlar. Üçüncü basamak e, Yoğun bakımda kalıyor. Çok ağır durumu. Dua etmekten başka hiçbir e, şeyimiz yok.
Aynen öyle.
Elimizden hiçbir şey gelmiyor. Hepiniz soruyorsunuz. Elimizden ne geliyorsa hep ya he Allah'ım kurban olduğum Allah hep iyilerle karşılaştırıyor da arkadaşlar.
Doktor bile Buğra'ya ne kadar güzel cevaplar vermiş.
Yani insan kendi ailesini seçemiyor ya.
Kötülerin de Allah belasını versin.
O çok kötü bir durum biliyor musunuz?
Hı? Aynen öyle.
Gel gerçekten. Allah bizi her zaman da iyilerle karşılaştırdı.
Aynen öyle. Her yerde iyilerle karşılaşıyor.
Aynen öyle. Doktor bile demiş, sen demiş hiç demiş şey yapma demiş. Hani biz bir bu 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 durumlardan demiş tutuyoruz yoğun bakımda demiş. Hani her şeye demiş hazırlıklı olmak lazım.
Hazır.
Ama demiş iyileşme şansı da var. Şey de olabilir demiş. Ama sen demiş kafaya takma demiş. Her şey demiş yoluna girer demiş. Benim kardeşim kaç yaşında?
yirmi sekiz yaşında.
yirmi sekiz yaşında, anlatabiliyor muyum?
He.
Hatta dedim kendime de Buğra dedim oralarda baş çıktıysa dedim.
Aynen öyle.
Daha dedim gözüm açık gitmez arkadaşlar gerçekten. İşte insanın cebinde parası olduktan sonra her yerde baş çıkar.
Evet. Çok şükür Allah'ıma, çok şükür.
Çok şükür Allah'ıma. Çok şükür Allah'ıma. Yani bizim hakkımızda kötü düşünen kötülük bulsun. Anlatabiliyor muyum? Bizim hakkımızda iyilik düşünen de bin kere iyilik bulsun diyorum. Son noktayı koyuyorum arkadaşlar. Sadece benim takipçilerim benim arkamda. Anlatabiliyor muyum size?
Buğra'nın arkadaşları seferber oldular, seferber.
Buğra'nın arkadaşları bizi... Ha siz, siz bizi yalnız mı zannediyorsunuz ya? Benim arkamda dağ gibi takipçilerim var. Hepsi seferber oldular.
Buğra'nın arkadaşları ta İstanbullardan arıyorlar, telefonları susmuyor.
Hepsi seferber oldular. Aynen öyle. Aynen öyle. Hepinizden Allah razı olsun arkadaşlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. İnanın. Yani şu anda kendimi zaten ifade edemiyorum artık.
Zaten ben onlara sürekli dua ediyorum ki Merve, bize yani böyle iyilikte bulunan herkese ben dua ediyorum.
He. Aynen öyle.
İnşallah o dualarım da kabul olacak, onları o duaların güzelliğiyle bulacak.
Aynen öyle.
O kim şikayet ettiyse ki biliyorum ben, ben biliyorum.
He.
Gizli gizli izliyorlar, onlar da biliyorlar. Ben onları Rabbime havale ettim.
Aynen öyle.
Rabbim kurban olduğum Allah bizi, bizi unuttursun, kendi başlarının derdine beter düşsünler.
Ben daha sonra çok iyi konuşacağım.
Ben sadece bu kadar söylüyorum.
Aynen öyle. Aynen. Yani velhasılı kelam arkadaşlar. Durum bundan ibaret. Zaten biz kendimizde değiliz. Hani
Yani sosyal hizmetlerden gelenler baktılar yerler ısıcak. Ben hiç bu ayda kombiyi açtığımı bilmiyorum.
He, doğalgaz açmayın. Aynen öyle.
Beni bilenler biliyor. Sobalı evde de oturdum ben. Bu ayda ben soba kurmamış, kurmuyordum.
Evet.
Kombi de açmıyordum. Kasım ayında açıyordum.
Aynen.
Ve benim hastam var diye ben kombiyi de açtım.
Bizim, bizim babamıza bizden başka hiç kimse iyi bakamaz.
Aynen öyle.
Anlatabiliyor muyum? Bak ben her şeyi burada anlattım. Siz bizim her şeyimizi biliyorsunuz. Ona rağmen, ona rağmen annem bebekler gibi baktı.
Ben mecbur muydum? Değildim. Bebekler gibi baktım. Buğra'yla beraber.
Bebekler gibi baktı.
Hadi Merve kız çocuğu.
Ama, ama dediğim gibi, dediğim gibi şu an ben zaten kendimde değilim. Biz ailecek kendimizde değiliz.
Evet.
Ben hele bir kendime geleyim. Ben işte o zaman yapacağımı bileceğim arkadaşlar.
Bizim de elimiz armut toplamıyor.
Tabii ki aynen öyle. Her şeye varım ben. Nokta. Fazla da konuşmak istemiyorum.
Korktuğum şeyi ben hiç şey yapmıyorum.
He, ağzıma almam.
He, ağzıma almam.
Nesini ağzıma alacağım?
Korkacak da hiçbir şeyim yok.
Aynen öyle.
Anlamak yüzüm açık.
He, yukarıda Allah görüyor işte.
Yüce Rabbim her şeyi bilen, gören.
Ha, bu arada öyle ki arkadaşlar A'dan Z'ye bakın. A'dan Z'ye her testler yapıldı, her raporlar çıktı. Ben sistemden takip ediyorum.
Evet.
Hani o hastane çalışanlarına da çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok ilgileniyorlar yani velhasılı kelam.
Evet.
İnşallah, İnşallah dualarımızla tekrar evimize gelecek diye umut ediyoruz. Fazla konuşmak istemiyorum. Bilgilendirmek amaçlı çektim bu videoyu. Hani videoda çekmeyi düşünmüyorum bu süreçte arkadaşlar. Hani bazılarınızın, hoş ben hiçbir yerde aktif değilim artık. Instagram şurada burada aktif değilim yani bilgi paylaşmıyorum.
Eğitim kanalına da paylaşmıyorum Merve.
Ona da paylaşmıyorum arkadaşlar.
Çünkü elimiz kolumuz kalkmıyor ki.
He, kalkmıyor, yemek bile yiyemiyor ki.
Yemek bile yiyemiyor biz.
Aynen öyle. Dediğim gibi durum bundan ibaret. Sizlerin duasına ihtiyacımız var. Başka bir şeye ihtiyacımız yok arkadaşlar. Benim huyum.
Bol bol dua edin.
Bize dua edin. Sağlığınıza çok dikkat edin.
Evet.
Bakın bu çok önemli. Sağlığınıza çok dikkat edin. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.